iki kere tarifliye, tarifliye Dedi baba ben danışmayacağım Yapış diye bir ağanın elinden Getirdi getirdi kapıya yetişem, Dedi baba bak nenemi burada bul <laughs> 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 Nenem ölmez demedim Bayisi ismar o <laughs> Nenem ölmez demedim Bayisi ismar o <laughs> Bunları bile istiyor Yalnız diye Kermel'e alıp yapasın Ondan aşık Ümmet kuzum da danıştı Zeynep Sen o hatırın yoktu dedi niye Dedi niye dünenler elleri gece Nenem beni çağırdı Dedi kızım nazım Zeynep